Siyatik sinir şikayeti olan hastalarımızın öncelikle işin ehli bir hekime başvurmaları gerekir. Çünkü siyatik ağrısı birçok hastalıkla karışabilir. Bu nedenle hastadan alacağımız iyi bir anamnez, iyi bir hikaye bizi siyatik teşhisini koymamızda çok yardımcı olur. Ağrınız ne zaman başladı? Ağrınız nerelere yayılıyor? Bu ağrı günlük hayatınızı etkiliyor mu? Gibi bazı sorular sorarak siyatik ağrısıyla ilgili biz bazı tespitler elde edebiliriz. Hastanın nörolojik muayenesini yapıp siyatik sinirin neresinde bir zedelenme var, neresinde bir bozukluk var bunu görebiliriz. İyi bir hikaye, iyi bir nörolojik muayeneden sonra hastamıza bazı radyolojik tetkikler isteyerek siyatik ağrısının teşhisinde bir neticeye varıp ve bir tedavi düzenleyebiliriz.